Evet, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu video oyun videosu pek olmayacak. Onu söylemek isteyeyim. Zaten başlıktan da anlayacağınız üzere bu bir dinozoru nasıl alacağınızı anlatma, yani bir bilgilendirme videosu olacak. Daha önceden de bildiğiniz üzere dinozor almak için size video çekmiştim meğer ki ama kanalım çalındı ve videolarımın hepsi silindiği için bu güzel videolarda ne yazık ki gitti. Ama dedim ki geçenlerde yorumları okuyorum. Yine bir tane soru gördüm aranızdan. Dedi, dedi ki dinozorlar nasıl alınıyor? Spino Mipino nasıl alınıyor? Ben de yani yardım etmek amaçlı hemen bu videoyu çekeyim dedim. Şimdi ilk olarak size anlatacağım dinozor alma olayı Asura ikide yapacağım. Asura ikide düzenleyeceğim yani sunucu olarak. Her sunucuda farklı bir dinozor alım stili var. Kimisinde chat'e şey yazarsın, işte Spino Mipino istiyorum dersin admin'e. Admin sana verir. Ya da ne bileyim Akro istiyorsun, verir. Bazı sunucular çok global sunucular, bunları şey kolay yoldan almalarını sağlıyor insanların. Şimdi onu göstereceğim ben size. Bu Asura ikide oluyor. Yani Asura'nın tüm sunucularında oluyor kısacası. Ama benim göstereceğim Asura. İlk olarak dinozor almadan önce bir tane dinozor seçiyoruz. Ben yine klasik Raptor seçtim şöyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra Safe Log diye bir şey var. Bunu çoğu kişi bilmiyor ve hatayı burada yapıyor. Safe Log olayı, E S C'ye basıyorsunuz, logout var bakın. Bunun süresini bekleyeceksiniz. Eğer ki süresini beklemeden çıkarsanız, küçük bir bilgi daha vereyim bunun hakkında bilmiyorsanız. Bu süresini beklemeden çıktığınız anda, logout'a tıkladığınız, tıkladığınız anda ya da quit yaptığınız anda karakteriniz beş dakika boyunca oyunun içinde durmaya devam ediyor. Yani çıkmıyor. O sıra içinde öldürebilirsiniz de bir şey de olmaz ama açlığınız yine de gider. Ondan logout her zaman çok önemli. Logout'un zamanını bekleyin. Ve bizim işlemimizi yapmak için biz logout da yapmamız gerekiyor. Ama logout yapmadan önce, e, tab'tan şurada bakın isminizin yanında I D'niz yazıyor. Steam I D'niz, tamam mı? Bunu kopyalayın. Bu en önemli kural. Şöyle bir kere üzerine tıkladığınızda zaten Steam I D'nizi kopyalıyor. Ondan sonra tekrardan, e, E S C'ye basın. Logout olsun. Çünkü Steam I D'yi de göstereyim size. Çoğu kişi bulamayabilir. Diğer videomda anlatmıştım belki ama malum silindiği için böyle tek tek hepsini en baştan göstermem lazım. Atladığım küçük şeyler olabilir. Onları da yorumlarda sorarsanız sevinirim. Şimdi logout'u bekliyoruz. Çünkü başka türlü mesela, e, bazı serverlarda şey oluyor. Hmm, admin'e yazıyorsun, request diyorsun. İşte ne bileyim. E, neydi ismi? Acro istiyorsun mesela. Request acro yazıyorsun böyle. Admin sana safe logout diyor. Çıkıyorsun oyundan. Sonra mesela birkaç dakika bekliyorsun böyle. Bir üç dört dakika bekliyorsun. Ondan sonra geri geliyorsun. Acro'nun olmuş oluyor. Çoğu serverda mesela öyle. Ama Asura bunu sistemleştirmiş. Şimdi sistemi göstereceğim size. Logout'u attım şöyle güzelce. Ondan sonra Asura'nın Discord adresi var. Discord adresini alıyorsun dinozoru. Hemen bir alt tab yapalım. Gördüğünüz gibi burası Asura'nın Discord adresi. Ee, buradan şeye gireceğiz. Mesela burada Dino Price var. Dinozor fiyatları mesela.
En büyük halinde alabiliyorsunuz dinozoru bu sayede. Mesela oyunda şey rulet sistemi falan var. Orada mesela günlük work cream slot, buraya ünlem work yazıyorsunuz, cream yazıyorsunuz, slot yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Sonra burada rulet oynayabiliyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bu sayede de bu dinozorları beleşe alabiliyorsunuz en büyük halini. Ama benim size burada asıl göstereceğim hal, bazı mesela Spino alınmıyor. En küçük hali Spino'nun alınmıyor. Ee, Shant'ın alınıyor galiba. Pu-, Pue'nin alınmıyor. Bazı dinozorların en küçük hali serverlarda satılmıyor. Yani verilmiyor. Onları paraya kasarak alıyorsunuz. O parayı da beleşe kasabiliyorsunuz zaten günlük şeylerden falan. Neyse biz burada Dino Request buraya gireceğiz, tamam mı? Mesela D B yaz, e, D B diye affedersiniz. D R yazacağız. D R request oluyor. D B de buy, alım yani. Biz dinozor almayacağımız için, dinozor isteyeceğimiz için D R yazıyoruz. Sonra hangi Asura'nın hangi sunucusuna gittik? bir, iki, üç, dört fark etmiyor. Onu yazıyoruz. Biz şu an ikideyiz galiba. iki yazıyorum. Ondan sonra Steam I D'mizi size az önce gösterdiğim Steam I D'yi yazıyoruz. Bakın direkt C T B yapınca çıktı. Ondan sonra hangi dinozor istediğimizi şu üstten bakalım ne isteyebiliriz. Mesela Acro alalım. Şöyle Acro'nun tam ismini yazıyorum. Normalde sadece Acro yazsan da veriyor. Ondan sonra erkek mi dişi mi, dişi mi olduğunu karar veriyorsunuz. Ee, ne isteyelim? Female isteyelim ya. Erkek F yazıyorum. Ee, şey kadın pardon. Erkekse eğer ki M yazacaksınız. Sonra Y yazıyorsunuz. Y'nin an-, anlamı da safe log atıp atmadığını soruyor sana. Ona da Y yazıyorsunuz. Sonra enter'lıyorsunuz. Request. Size özelden mesaj geliyor. Dinozorunuz kabul edildi. Artık tekrardan girebilirsiniz diyor sunucuya. Tamam diyoruz. Asura ikide female dinozor almışım. Şöyle play diyoruz. Bu sayede alınmayan dinozoru alabilirsiniz. Çoğu şeyde değişik olabilir ama mantığı aynı. Çoğu sunucuda farklı olabilir. Ama Discord'una girdiğinizde o şekilde bir türlü oradan alırsınız. Onun mantığı öyle. Şimdi bekleyelim biraz. Malum internet birazcık yavaş. Video falan yüklüyorum. Hem oruçluyum, kafama da biraz vurmuş olabilir. O yüzden küçük hatalar yaptıysam kusura bakmayın. Hemen şöyle girelim sunucuya. Haydi hap hap, bizi çok bekletme ya. Bu bilgilendirme videosu, oyun videosu da çekeceğim bugün. Atabilirsem, yetiştirebilirsem bugün onu da atmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Haydi hap hap.
Ya birazcık bekleniyor. Bu klasik The Isle'ın kendi sunucunda bu kadar bekletiyor insan. Eski oyuncu kitlesine ulaşamıyorum. Ben de ondan daha az The Isle videosu çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü eski oyuncu kitlesi galiba oyunu bıraktı. Eski beni izleyenlerden The Isle'dan kimse kalmadığı için ben de daha az The Isle videosu çekiyorum. Eğer ki bir türlü geri dönerse kitlem <laughs> devam ederim The Isle'a. Ama şu an kitlem olmadığı için çok az The Isle videosu gelecek. Onu size bir söyleyeyim. Çünkü mesela Raptor'un hikayesini falan çektim. Çok az izlendi. Bayağı az izlendi. Gördüğünüz gibi Akro'yu aldım. İşten böyle. Bu şekilde artık bir Akron var. En küçükken sesi bile böyle çıkıyor yakışıklı. Bu sayede işte istediğiniz dinozora kolay bir şekilde sahip olabilirsiniz. Ama bu benim tekrar altını çiziyorum. Bu Asura için anlattığım bir çözüm. Ama diğer sunucularda da farklı değil pek. Onlarda da Discord adresine girip ya da adminlerden isteyip alabilirsiniz. Spino'lar falan mantığı biraz satın alım olabilir. Bazı sunuculara bedava veriliyor. Ona göre oynadığınız sunucuya göre bakarsınız ona. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer ki yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtirseniz ya da aklınıza takılan başka bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>